Minecraft 4. bölümü çekeceğiz. Öbür bölüm şey gitmiştik. Nether'a gitmiştik. Şimdi Nether'dan devam ediyoruz. Şimdi ben saldırabilecek bir şey yok burada. O zaman biraz Enderman keselim. Neden olmasın? Şimdi bir Enderman biraz toplayalım. Git lan. Lan? Ama az önce ne oldu? Tamam, her şeyi boş ver. Oyuna devam. Az önce öldüğüm tekrar gideceğim. O Enderman intikamımı alacağım. Şimdi şuradan çıkalım. Magma krem var. Magma krem git lan. Seninle uğraşmak istemiyorum. Ama git sen. Oğlum vuramıyorum ki. Ya delireceğim. Bir magma kremler saldırıyor. Burada benim misafirim yok ha.
Of. Ya oğlum gaz gibi git ya. Gel lan. Orada kaç tane var? Onun da kaç tane var lan? Yani bir tane ben demir zırh yapıp geleceğim. Açıp ben daha nereden böyle köye kadar geldim. Şimdi şuna düşmezsem. Tamam. Hadi. Düşme düşme. Yes boy. Patlayabilirsin. Tamam, aldım aldım. Şimdi burada daha fazla var mı? Aldım bu kadar.
Kaç tane demir var? 4. 16 tane de var. 5. Bu madenciliğe mi başlasam? Ben eve gidip geliyorum. Hoca sonunda eve geldim. Ama eve gidince bir sürü zombi saldırdı ha. Yani şöyle şeyler. Ben biraz daha şey buldum, demir. Şunu at da bir tane demir zırh falan yapayım kendime. Tamam, şunlar pişsin. Burayı yaptım, hiç kullanmıyorum ha. Burası boş duruyor. Ben hiç bitki var. Belki işime yarar. Bunun da güzel ismi gelir. Şunu galiba. Oy güzel. Full set oldum sonunda. Gerek balta var. Allah'tan. Sen şuraya gel. En dayanık envanter düzeni.
Tamam lan, şimdi ne de bunu bekle. Şimdi. Oğlum şu birkaç tane iskelet savaştı da kemikleri düşmüş. Tamam. Ben kaç tane iskeletlerin kemiğini alayım. Şimdi bana köpek lazım. Oğlum çok acıkıyorum ya. Oğlum bir kere ekmeğim bitmedi. Tamam ben ne şeyde uyuyayım. Oğlum bugün çok boş davrandım. Oğlum az önce Bobby zombi falan taştı yine. Ya da gidip bir tane zombi çıkacak. Şimdi hızlı davranmam lazım. Lan bir zombi. Lan bir yer bırakır mısın? Oha sürü var. Can yok, can yok. Öldüm yine. Oha küre bak. Lava atlayacağım. O hiç canım yok. Bir saniye. Oğlum hardta mı oynuyorum lan? Hadi. Ben bu bölümde öldüm ha. Kast var yine arkamda. Bu neden de kast gitme ha. Koş lan.
Ben indirmem lazım. İndirmen çıkmıyor bu sefer de. Nereye gitti bu sefer? Abisi. Oğlum gaz geliyor. Yine öleceğim. İndirmen. Oğlum baktım indirmen gelmiyor ha. Oyun gerçekten bozuk. Onda ya. Oğlum bir şey indirmen yok mu ya? Arkadaşlar ben de indireceğim. Siz de birkaç tane bekler misiniz? Oğlumla daha da indirme çıkıyor da ben de mal gibi saldırmıyor. Bana yok şuradan çıkayım mı ya? İndirmen gelmiyor ki. Şundan birkaç tane kır. Şuna güzel. Gaz sen kim mi?
Sen gel, sen şimdi gel, sen şimdi gel. Bak. Daha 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 da karışık verebiliyorum. Hadi hadi. Bak bir daha bir şey. Ulan karışık verdim. Karıştım görüyor, ateş ediyor hemen. Allah'ım delireceğim ya. Şu lava atlayıp da ölmek istiyorum. Başlarım ben de beni de. Şu lavanda bir şey var mı? Şu an şu videoyu bitireyim. Acaba bir sinir oldum bu videoda. Ben şu videoyu bitirip kurtulmak istiyorum. Hadi güle güle, bay bay.